Hamınıza salam dostlar. Bir ləmkə günlər video çəkmirəm. Məni çox bağışlayın. Ee, yani biraz kestiremişim, ne sağlıklarım var ama bugün karar geldim ki bir ne video çekeyim. Ee, ve dostlar video çekeceğim şimdi. Ne çekeceğim? Bir tane e, Roblox Brokevon'un hikayesi çekeceğim. Hikayemin adını hala tamamışım ama tapanda yazacağım yani. Onunla gelin hikayemize başlayalım. Bu birinci bölümdür. Diğer bölümlerde olacak. Bir de dostlar qana, başlamamışlar ve kanalımıza abone olmayan ve like etmeyi unutmayın. Onda devam ediyor. Onda hikayemize başlayabiliriz. Of, şimdi akşam oldu. Ben en yakışısı gedim yatım. Və sabah da ders var. Hmm. Biraz nağıl oxuyacağım. Biraz ne okuyayım sonra başlarım. Sonra başlayayım, başlayayım yatma. Ya da en yakışısı gidin ben biraz sunkamız adı düzenliyim, paltarımız adı şey Akşam yemeği de içeyim, akşam akşam yemeği de yiyeyim. Dondurma yiyeyim görsen. Yok ya. E? dondurma ne de alüminyum hmm. ben pizza yiyeyim ah ah Neyse bu kadar Ben bir tane de da su içeyim. sokalım. Ah, ah. ah. Ne güzel geldim gedim ay biraz da televizora bakayım. hop ay bu ne diye bunlar ne? gediler verilişler sivi var biraz Bakayım. belki göz alır İdman. Şunlar ne diye? Mən istəmirəm onlara baxmağa. Mən en yaxşısı yatım. Sunkamı da koymara. Bir yere koyum sabah da götürürüm. Şey diyelim. Bir de naro oxuyum biraz. Yok ya. Bizi <laughs> yaxşı yatmalıdır sabah donusunda. Dersim var. Çok uykuluyum Biraz yatım. <gülüyor> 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 Yuxuya en yakışısı uyanmağıdır. Yatmayayım. Onun sevim de mektabı uzağıdır biraz. En yakışısı benim de paltarlarımı giymeye başlayayım. Benim ilk şeyime gidim. Paltarlarımı giyinim. Of, of çok yorulmuşum. Ama derse geçmeliyim. Biraz paltarlarımı giyinim. Gelin. Ay giyindim Bu donum var idi diye bunu giyinebildim. Şimdi saçımı dayalım. Sonra da giderim. Hazırlaşırım. Gördüm saçım çok güzel oldu. Şimdi <laughs> <laughs> gidebilirim. Ama sarı yemeğimi yiyeyim ki. <laughs> Aktarım bir şey. <laughs> kutar diye yemeği hazırladım. Bunda oturum. Ay yok burada değil. En iyisi burada oturum. Buraya koyayım. Şimdi de biraz yiyeyim. Sonra mektabda acı kalırım. Oh, oh, ne kadar güzeldi daha da. Game time. Turgut vardı ve şimdi ser açıldı ya ser açılacak birazdan derse gitmeliyim tez kafamı açayım hoppa çeydim ne of of yorulmuş ama en yakışısı ben şeyle gidelim ııı ee, başından gideyim çünkü başından daha tez gider. Allah biraz tez olmalıyım. Mekten mi gidiyorum? Allah, indi. indi de yedim. Ay. Ders başlayayım indi. Ay. Ay. İndi o şeylerde gelecek. Ee, of. Z ders kurtardı Yemen tezgedim. Ders kurtardı ben de mi geldim? Yani indi. dedim koymanın Evde de onusta derslerim de var. Çoklu çoklu. Ay. Dostlar videom bir saniyeliğine böyle. Kanalımıza abone olmayı ve like'lamayı unutmayın. Bakın size göre böyle böyle videolar çekirim hasta olduğumda bile videolar çekiyorum. Ona göre kanalımıza abone olmayı ve like unutmayın. Biz onda devam ederiz. Ay ben de evime geldim. Aa dostum da. Ay ona diyeyim koy gelsin. Ay diyeyim ki koy gelsin. Gel gel. Otur maşına. Koy garajı açım. Bugün de koy bizde kalsın. Koy bugün de bizde kalsın sonra başka günlerde evine kaydır. Ah, <laughs> <laughs> oh, şimdi koyarsın koy. Koy gelsin. Heh. Şimdi koy paltarımızı da şey diyeyim. Paralarımızı da şey en yakışısı. Gel. Teşek. Hoppa. Ben burada değişim. Yakışım. Oldu. O da orada değişsin. Ben burada değişim. Hoppa ben bu donu çıkardım. Giyinim. Ay giyinme. paltarma, paltarımı in saçımı da açım. Ay dostum ben sana yeni paltar yemeği vereceğim. Sen söz paltarını giyinirsen yani ben sana yemeği düzeldim koy. Ay, yaxşı. Ay. Tekrar burada hazırlayayım mesela. Elmeyeyim yani ilk. Şimdi burada hazırlayayım. Ayağım. Hazırladım ben yemeği. Şimdi dostumu gözleyeyim. Ay giyinmedi de. Gidin bakın. Giyinip de. Gel de ne? Gel yemeği ye dostum. Ayağın.

Oh çok güzel diye. Of biraz da bundan yiyeyim. <laughs> <laughs> Neyse kurtardı. <laughs> Gel televizyona bak. Oldu. Bak onda. mektep şeyleri gelir. Çok güzel. Neyse. Gel. Şimdi. Gel. Gel biraz oturaktayım hazır bak. Oh, gel oturak dostum. Gel. Gel otur. Ha sen de orada otur. İstiyorsan sen otur. Gel. Biraz kitap okuyak. Biraz ben sana koy. Kitap okuyayım. Ay, çok güzel. Bir varmış, biri yok imiş. Bir nene varmış. O nenenin bir neşe de nevesi var Ve onlar yine ve onlar yine güzel şat kuramen yaşamaya devam ettiler. Ah, böyle de şey, şey növ, növ, Neyse dostum gel aşağıda biraz oturak. Gel. Oturak. Biraz sohbet edeyim. Güzel olur onda. <laughs> Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Dostum ile videonu sonlandırdım. Dostlar bunun ikinci bölümü için bu videoya 10 10 10 abone gelse bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Sağ olun dostlar.